Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ramazan başlıyor. Bu gece ilk sahurumuz olacak. Mübarek ayın hepimiz için hayırlara vesile olmasını dilerim. Ne yazık ki Türkiye bugün tarihinin en pahalı Ramazan'ıyla karşılaşıyor. Şu elimizdeki en büyük banknot olan iki yüz lira, bu parayla Türkiye'de bugün bir kilo et almak mümkün değil. Geçen yıl bu parayla iki kilo kıyma ediyordu. Bu yıl bir kilosunu alabilmek mümkün değil. Türkiye'yi ette, sütte, tarımda açlık noktasına getiren A K P hükûmetidir. Öngörüsüz, plansız, üreticiyi değil ithalatı destekleyen, aracıları zengin eden tarım politikası çiftçinin iflasına, halkın açlığına yol açtı. Kuruluş amacı üreticiyi desteklemek olan Et ve Süt Kurumu, et ithal kurumu haline getirildi. Bu krizi göz göre göre bile bile yaptılar. Bir yandan ithalat, bir yandan maliyeti altı fiyatlarla üreticiyi bitirdiler. Sütçüler borç batağına saplandı. Yaklaşık iki yıldır sütçüler dediler ki batıyoruz, halkın sesini dinlemediler, sağdığımız süt maliyeti karşılayamıyor dediler. Ulusal Süt Konseyi'ni dinlemediler. Maliyetlerin ikiye katlandığı süreçte süt fiyatını sekiz buçuk lirayla sabit tuttular. Peki ne oldu? otuz kilo süt veren süt inekleri kesime gitti. Et fiyatlarını üç gün baskıladılar. Biz dedik ki tehlike büyük, et ve süt krizi geliyor. Üreticiler isyan etti, basın yazdı, kimse adım atmadı. Bugün geldiğimiz noktada piyasada ne et var ne süt. Üretim talebi karşılamıyor. Temel sorun üretimin olmaması. Ancak Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğü Mustafa Kayhan fiyatlardaki artış spekülatif dedi ve müdahale için ithalat yapacaklarını açıkladı. sekiz bin beş yüz ton et ve kırk bin baş dana ithal edilecek. Madem üretimde sorun yok, neden et ithal ediyorsunuz da yerli üreticiyi desteklemiyorsunuz? Çünkü yerli üreticinin elinde ne kesime götürecek ne de sağacak hayvan kalmadı. Et ve Süt Kurumu'ndan bir kilo ucuz kıyma alabilmek için insanlar neden gece üçte dörtte sıraya giriyorlar? Tarım ülkesi Türkiye neden böyle aciz bir duruma düşürüldü? Çünkü A K P üreticiyi değil ithalatı destekledi. on beş yıldır tarımda, ette ithalat politikasıyla üreticiyi ve halkı bu noktaya getirdiniz. Ve önümüzdeki günlerde de sadece Et ve Süt Kurumu değil, üç beş tane yandaşa daha ithalat izni verecek.
Bir avuç yandaşın cebini doldurmak için ve kalan et üreticisinin de canını okumak için halkı açlığa, üreticiyi sefaletine sona erdirecek Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelecek. Bu görevi devraldığımızda et ithalatı olmayacak, rantçılara, fırsatçılara geçit vermeyeceğiz. Hayvancılıkta ve tarımda üreticilerimiz haklarını alacak, destek görecek, insanımız nefes alacak. Teşekkür ederim.